14 Şubat için en çok tercih edilen modelimiz budur efendim.
Gaziantep'te 14 Şubat Sevgililer Günü öncesi çiçekçilerde yoğunluk başladı. Sevdiklerini çiçek ve çikolata gibi hediyelerle mutlu etmek isteyen vatandaşlar, çiçekçilerin yolunu tutarken çiçekçiler de artan talebe yetişebilmek için hazırlıklarını tamamladı.
14 Şubat geldi. Şu anda biraz hareketlilik başladı. Şu anda işlerimizin başındayız elhamdülillah. Şu anda tercih edilen ürünlerimizde güllerle papatyalar arasında bir hareketlilik görünüyor şu anda. Müşterinin durumuna göre değişiyor. Eğer ulaşamayacağı bir yerdeyse, uzak olacağı bir yerdeyse bize telefonla irtibata geçiyor. İrtibattan sonra biz ürünlerimizi hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra kuryelerimizi teslim edip adrese gönderiyoruz. 14 Şubat'ta en çok tercih edilen güllerimizdir. Kırmızı güllerimiz ve papatyalarımızdır şu anda tercih edilen ürünlerimiz. Özel yaptığımız tanzimlerimiz var. Ondan sonra buketlerimiz, aranjmanlarımız var. Her isteğe göre, yani kişinin isteğine göre, yani buraya geldiği zaman hangi üründe, hangi kategoride ne isteyeceğini kendisini belirleyebilirler. Kendi ürünlerimiz var, beğenenler de var. Genellikle özellikle canlılarda çok iyi bir rekabet var.
Geçtiğimiz yıllarda daha çok yapay çiçeklere, ayıcıklı, çikolatalı, ışıklı buketlere ilgi gösteren vatandaşlar bu yıl tekrar canlı gül ve papatyaya yöneldi.